Boom, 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 boom. I'm gonna shoot you right down, right off of your feet. Take you home with me and put you in my house. Boom, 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 boom. Mm-hmm. Mm-hmm. I love to see you walk up and down the floor. Or when you're talking to me, that baby talk. I just like it like that. Or when you talk like that, you knocks me out right off of my feet. How, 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 how. Oh, baby, I love you, baby. Baby, little baby. Ah, yeah. Yes, baby. Shake it, baby. Shake it
Of yavrum, aynı Akif'in ölen karısına benziyor. Şu memeni bir getir la.
on me. Oh, yeah.
Hayır Serdar, olmaz. Geçen gece de geliyorum demiştin. Beni gerçekten seviyorsun, değil mi?
When she walked that walk
Tabii canım.
and whisper in my ear and tell me that she love me. I love that talk, that baby talk. Or when she talk like that, she knocks me dead right off of my feet.
Buyur kardeş, sen kimsin?
Konuşacağız, bizi biraz yalnız bıraksınlar kardeş.
Tamam kardeşim, buyur otur konuşalım.
Serdo, benim de yapacak işlerim vardı. Hadi size iyi eğlenceler.
Sen mi geldin kardeş, hoş geldin.
Ben geldim kuzen. Bugün daha iyi misin? Nasıl oldun?
İyiyim kardeş, hastaneden kaçırmazsın çoktan ölmüştüm yüksek ihtimalle. Ama sıkıntı yoksa sapasağlam ayaktayız evelallah.
Ben anlamıyorum kuzen. Senin bu Akif'tiyle ne işin olur amına koyayım? O gün orada mermi patlatmak için elimden gelen her şeyi yaptım ve ben kaçtım ama senin adamlar peşime düşünce bir hayli garip oldum amına koyayım. Neyse sen istirahat et. Ben Serdar'la da konuşacağım bu durumu. Bir ortak yol buluruz evelallah. Hadi Allah'a emanet.
Eyvallah kardeş.
Düşmez kalkmaz bir Allah. Aklımı sen koru ya Rab. Hep dolu gezdim mahallemde sorma. Geçecek bir gün elbet bu yaşlar. Sen bize sabır ver Allah.
Partiye devam amına koyayım, o kadar yemem lazım.
Elbet bu candan vallahi taş taş üstünde kalmaz. Madem öyle çekinme söyle. Sen anlamasan da bu bizde böyle. Gözüm korkmaz gördüğümden oğlum, yürüyorum her zaman aynı yönde devam. Dur ne zannettin seni ben değil Allah affetsin mal. Tamam sensin özelsin, zora gelmeyen kendine gelsin. Vay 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 seni lale lale, düştük ne hale hale. Başa bin bela geldi geldi, sen gelmedin hale.
Osman, bugün intikam günü kardeş. Sana attığım konumda Volkan var. Git onun amına koy, delik deşik et onu. Ben Serdar kahvesine gidiyorum.
Geldi buldu bizi bela. Düşmez kalkmaz bir Allah. Aklımı sen koru ya Rab. Hep dolu gezdim mahallemde sorma. Geçecek bir gün elbet bu yaşlar. Sen bize sabır ver Allah'ım. Hepsinin abisi mafya. Geçeriz bir gün elbet bu candan. Vallahi taş taş üstünde kalmaz.
Seni yerler, yerler, parlar. Ne bu mafya tripler? Elde tesbih, kafaya bir fes ver. Bari cumalara gelsen yekten. Olur öyle işler, sahte gülüşler. Veresiye değil hep nakit işler. Boşa vaktimi harcamam asla. Dilerim sana mutlu düşüşler. Dönersin bir gün eve, anadan yürüyen. Bilirsin beni çok kafada kuruyorum. Baba başrolde piyasa figüran. Bana öyle bakma oğlum. Yürü lan. Gülmedi bahtım hop üstü kalsın. Fiyatın kaça öderim hep temassız. Bazen düşündüm hepsi hakkım. Kalmadı başımız bak hiç bela.
Düşmez kalkmaz bir Allah. Aklımı sen koru ya Rab. Hep dolu gezdim mahallemde sorma. Geçecek bir gün elbet bu yaşlar. Sen bize sabır ver Allah'ım. Hepsinin abisi mafya. Geçeriz bir gün elbet bu.
La Volkan şimdi siktim oğlum seni. Çetene güveniyorsun değil mi? Amına kodum delik deşik edeceğim şimdi seni.
O kim la? La sen bu Akif'in yanındaki değil misin?
Şimdi suratını siktim Volkan.
Siktir lan.
Ne demişler Osman? Avcı avını kapınca sohbeti bırakır, işi bitirir.
Lan ölüm kapına geldi Volkan, siktim seni.
Türkiye'nin en büyük liderini bıçakla mı öldüreceğini düşündün gerizekalı? Neyse mekanın cennet olsun kardeş.
Ay amına koyayım. Demek Akif Çakır paramparça oldu ha. <laughs> Kuzen gelirken bir kaza oldu. Akif'in Tofaş patladı amına koyayım. Tır çarptı. Senin bir parmağın var mı bu işte?
Bu Selo Caner bir güvenilir adammış. Onunla bir anlaşma yaptık. Akif'in öldüğüne de çok sevindim avradını sikeyim.
Bilmediğimiz adamlarla sen niye anlaşma yapıyorsun ki kuzen? Ucu bize dokunmasın amına koyayım.
Yani o ne lan?
Düşmez kalkmaz bir Allah. Aklımı sen koru ya Rab. Hep dolu gezdim mahallemde sorma. Geçecek bir gün elbet bu yaşlar. Sen bize sabır ver Allah'ım. Hepsinin abisi mafya. Geçeriz bir gün elbet bu candan. Vallahi taş taş üstünde kalmaz. Madem öyle çekinme söyle. Sen anlamasan da bu bizde böyle. Gözüm korkmaz gördüğümden oğlum, yürüyorum her zaman aynı yönde devam. Dur ne zannettin seni ben değil, Allah affetsin mal. Tamam sensin özelsin, zora gelmeyen kendine gelsin.
Amına kodum.
Lale düştük ne hale, hale başa bin bela.
Siz beni öldürebilecek kadar güçlü müsünüz lan?
Halen, halen. İki takılalım bela dedim.
Lan Taha!
İki takıldık fena. Geldi buldu bizi bela. Düşmez kalkmaz bir Allah. Aklımı sen koru ya Rab. Hep dolu gezdim mahallemde sorma. Geçecek bir gün elbet bu yaşlar. Sen bize sabır ver Allah'ım. Hepsinin abisi mafya. Geçeriz bir gün elbet bu candan. Vallahi taş taş üstünde kalmaz.
Anlaşma Akif ölene kadardı Serdar. Anlaşma bitti. Kimsin amına koyayım?
Benim adım Volkan, tanıştığıma memnun oldum.
Alo, ambulans gönderin.
Bu sokaklar acıya kardeş olur. Yaralar kapanmıyor. Mezar taşlarına bak. Toprak kan olur. Duvarların dili olsa konuşsa. Benim acı öyküme karanlık çöker yine.